Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece bir kere gösterme amaçlı bir video çekiyorum. Uzun zamandır da atmamıştım. Arkadaşlar sizce hangi ev? Bakın buraya 4 tane ev koydum arkadaşlar. Hatta 4 değil. 5 tane arkadaşlar. Hatta bir tane daha koyayım arkadaşlar. Şimdi birkaç tane daha koyacağım. Buna koyalım. Hemen hepsi eriyecek arkadaşlar. Şimdi önce bu eve bir bakalım arkadaşlar. Hangi ev siz söyleyin. Bakın. Sandıkların genellikle boş arkadaşlar. Çünkü doldurmadık. Burası da böyle. Bu mu? Buysa eğer yorumlara 1 yazın. Aa, burada bahçesi de varmış. Buysa yorumlara 2 yazın. Buysa yorumlara 3 yazın. Hatta göstereyim de. Bakın burası var. Böyle. Böyle de geçebiliyorsunuz. Bakın şöyle devam. Bakın burası böyle arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Ama devamı nerede acaba ya? Yapamadım mı? Aa, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın buysa bu mu? Ve böyle arkadaşlar. Böyle bir ev burası da. Burada balkon da var. İnelim. Bakın. Böyle. Buysa eğer yorumlara 3 yazın. Buysa yorumlara 4 yazın. Bir fark yok gene. Buysa yorumlara 5 yazın arkadaşlar. Bakın böyle bu da. Yani sandıkları boş. Eğer buysa yorumlara 6 yazın arkadaşlar. Bakın böyle. Hatta bakalım nasıl. Sandıklar boş arkadaşlar genelde. Hiçbirinde bir şey yok. Bakın arkası var. Burası yatak odası. Sandığı boş her zaman gibi. Bakın burası da böyle arkadaşlar. Orası merdivenlere gidiyor. Şöyle. Bakın evin içinde kelebekler var. Burası da çatı katı arkadaşlar. Arkadaşlar sizce hangisi? Söylediklerimi yazın. Bu arada karakterimin Alex olması benden değil moddan arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.